On my dick, I know she like it 'cause
İki de var ya hepsini yakarım.
Tabii.
Gerçi bu ananı sikeyim.
Oyna oyna oyna.
Kanka.
Çok güzel.
Ne oldu lan? Ha?
Adamın itemini öldüm ya.
Kanka ya.
İtem attı ya itemini öldüm ya. Allah'ım ya.
Oy!
Ay çok iyi lan, çok iyi lan.
As
Adama adeta hükmettim yani.
Aldım mı? Allah.
Bye.
Aa ananı sikeyim. Ölür müyüm?
Yanma var.
Tamam.
Ne oldu lan?
Yırttım kanka.
Sen öldün mü?
Yok ölmedim.
Yedik.
Ne oldu lan Lucian? Ha.
Çok iyi. Give me on the par.
Hı, gibi.
Geldim.
Uy. Güzel vuruyoruz ha.
Hep
Komboyu boşaltınca.
Ben de bir base atayım. Kanka kule altı kal. Ben base atayım.
Hep buz mu iş görüyor bu?
Ama Twitch orada şöyle zaten bir şey yapamam ya.
aynen aynen. Bak şimdi izle.
Oha.
Tam şu köşeye.
Twitch doğdu bak. Gelir gizli gizli gelir.
Oy.
Gördün mü?
Twitch mi bize gelir?
Bize kimse <laughs> gelemez artık.
Ne yapıyor lan bu?
Ha. Gel gel gel. Atma.
Dur dur.
Bir dalga daha.
Gelmiş ona güveniyor. Twitch ölmüş diye o base attı herhalde korkudan.
Hadi.
Amına koydum çünkü onu orada.
Aa.
Ben de basıyorum oraya.
Ulti atsana ona.
Kanka alttan geliyorum.
Ulti atacaktım da.
Amına koyayım o üstten gitti kanka lan.
E.
Güzel güzel yaratmış ya.
Her seni yaradan.
Ne güzel yaratmış yar
Şuraya çabuk.
Hani
seni yaradan.
Sanatçı mısın amına koyayım?
amına koyayım.
<laughs> Lan o bende nasıl kaldı?
Ölmen yok mu peki kule?
Elemanı ya.
Ben de bir Lee'sini parçalayayım bakalım.
Uç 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 uç.
Siktir lan. Az.
Ha geldim ulti.
Oh! Az daha iyi öldü.
Dayan kanka. Bir dakika ultiyle öldüreyim mi ibneyi? Amına kodum domuzu sen gel buraya.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan?
Bilmiyorum piç.
Çok iyi.
Şuradan birisi. Ha, Lucian geldi. Vay ananı.
Onu ben alacağım aşkım. Ay gel.
<laughs> Ben yakmışım kanka alır mısın?
Şunu alalım.
Seni Senan'a gönderdim işte. Daha ne istiyorsun?
Ne güzel yaratmış ya ya.
Oo.
Gelin gelin burayı bir açalım.
Amına koyayım adam bizim grompumuzu çalıyor ya. Ne kadar da hırsız olunmaz ya.
Twitch'in zehrini öldüm ya. Lan Sivir beni sattın.
Şu Lucian'a gösterelim. Şu Lucian'a gösterelim. Kim daha
Az bir şey bir golda ihtiyacım var. İtem alacağım.
Mami şak de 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 mami şak de.
Geldim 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 geldim. Gel.
Ben de geldim. Uzi orada tek kalın kanka. Çık oradan.
Ya sen orospu çocuğu musun yani? Kusura bakma ama.
Çok iyi. Very nice.
İngilizce desen ne?
Dınk.
Az siktir onu alamadım.
Oğlum resmen siktik anasını.
Bekle kanasını şurada biraz kill topla. Onu sikiyor.
Anasını siktik lan.
Ay.
O ne ya? <laughs> Ne oldu lan? Senden birine.
Benim pentam hangi piç çaldı?
Tamam tamam. Çıkın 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 çıkın. Çıkın.
Kesmeyeyim bunda.
Ulan.
A! <laughs> Ananı.
<laughs>
Abi L çok kötü vuruyor.
Orospu çocuğu gel lan.
Lan.
A, L'sin arkada. L'sin arkada. Cassia.
Of, lan Batu neydi ama?
Lee'sini sikerim ben.
Böyle?
Nerede o Lee Sin? Bana Lee Sin'i
Aha burada da amına.
Bak şunu da alacağım.
gösterin.
Hâlâ orada.
Erkek gibi oynamıyor ki kardeşim benim.
Burada burada.
Heh.
Tuttu. Süper.
Oğlum ben alaydım ya.
Oo.
<laughs> Oğlum havada.
Yarrağımı alırsın. <laughs> Ne amına.
Aman. Tamam oyunu tutsun o. Oyunu tutsun, gitmeyin.
He.
Kanka yardım.
Ben geldim geldim geldim.
Hah.
Yani seni biraz öldürdük ha.
Bir daha. Şunu da. Oha! <chuckles> O nasıl ultiydi?
Gördün mü?
O ulti neden
Ege gel.
La bitirmeyin ha, bitirmeyin.
kullandın?
Batu kanka Batu bitirme ama.
Aynen aynen. Base atıyorum.
Amına koyayım daha nerede
Ben ejderha aldım size.
Ya şeyleri inhibitörleri açılıyor.
lan?
60 AP ile geliyorum baba.
Vay bacını sikeyim ya.
Kanka bekle, kesme kesme. Bizimkiler ölsün dur.
Batu gel amına koy şuranı ya.
Dur dur dur. Kesmeyin bekleyin kesmeyin kesmeyin.
Niye ne yapacağız?
Beyler bak QSS aldım o kadar bir kere kullanayım bak.
Ya boş ver o.
Böyle gidersin.
Zaten Singed'e öleceğim ama.
Yarım saattir bitirme diyorum bak bitirmedim yarım saattir.
Ay! Yardım, yardım, yardım.
Oradan çıkış yok kanka. İzin vermezlerdi.
Kanka bitirelim artık. Bunlar çok vurmaya başladı.
Oğlum benim
Biz de çok vuruyoruz
Harbi o.
Q.
lan.
Oğlum siz vuruyorsunuz. Ben vuramıyorum.
Şuna bir...
Kanka cana oranla vuruyor ultim.
O değil, inhibitörlere
Hı.
Oha!
<laughs> bu ne?
Çok iyi.
Kaç AP'm var? Ram 1500 A.
1485.
Bak şimdi bak.
İnhibitörü aç.
Kanka inhibitörü açın lan. Vurun lan inhibitörü açın amına koyayım basın.
Arkada bak Twitch geliyor ya. Tarayıcı marayıcı alın amına koyayım.
Burada bir yerde.
Akıl fakiri ya.
<laughs> Kim bitirdi lan?
Ey
Çağ oldum. Zuha. <chuckles> Zuha. <laughs>
Amına koyayım.
Baron Nashor'un dişi işte.
Dereceli sen gidiyor orospu çocuğu.